Evet arkadaşlar, motorumuz Niğde yetmiş üç motor. Yani e, V on iki arkadaşlar. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördünüz mü? Gel yavrum gel. Altı de burada. Biz işimize aşığız arkadaşlar. İşimize aşık olduğumuz için biz işimizi övünmüyoruz arkadaşlar. Biz işimizi yapıyoruz. Yani TikTok fenomeni olmak istemiyoruz. İş yapıyoruz. Gel gülüm. Bunun timing ayarı nasıl? Cemil gel. Görüyorsun, kitlememiz var burada. Gördün mü kuzum? Gördün değil mi? Gel yavrum. Sentemizi kurmadan önce Cemil'im, önce gergileri takıyorsun ikisini. Çünkü niye? Zincirin boşluğunu içe alıyor. Zincirin boşluğunu içe alması için vanuslarda boşluk olmuyor. Anladın mı? Eksantrik kitlemelerimizi yapıyoruz. Görüyorsun. Noktalarımıza dikkat edin arkadaşlar. Çok önemli. Noktalarımıza dikkat edin. Noktalarımız yukarıda. Aparat bu şekilde oturduğu zaman bu şekilde kalması lazım. Buradan bir tane ayağı var. Şu ayağımız. Bağlamamıza gerek yok. Görüyor musun gülüm? Gel bakayım. Bu tarafta aynı. Altı, taraf, altı bir tarafta, altı bir tarafta görüyorsun. Bu tarafta aynı, görüyor musun? Noktalarımız yine yukarıda. Tam tersini yapıyoruz şu an. Gördün mü? Şak diye oturması lazım. Bu sente ayarını, timing ayarını çok titizlik göstermemiz lazım arkadaşlar. Titiz göstermeseniz ufacık bir kayık vanus ayarlarında bilgisayarda arıza verir arkadaşlar. Herkese Ciğerim Oto'dan iyi günler, hayırlı işler diliyoruz.